Eskiden köyde yani bayramlar nasıl geçerdi?
Bayramlar güzel idi. Bayramdan bir gün evvel Arife gün hazırlanırdı analarımız. Gece kınayı yakarlardı. Biz de sabah erken kalkacağız. Büyüklerimiz zemzem suyu yakardı. Sabah namazından evvela derlerdi.
Şeker toplayacağız, para toplayacağız diye, değil mi?
Sabah ezanından evvela biz sabah ezanından evvela köy çeşmesine zemzem dolmaya giderdik ya, zemzem suyu diye.
Evet. Zemzem, evet.
Onu iki üç gün içeceksin, iyi şifalı derlerdi.
Şifalı derlerdi.
Bayrama giderdik.
Babaanne, bayramlarınızda nasıl vakit geçirirdiniz?
Bayramlarımıza sabah namazı babamızla annemizle kalkardık. Namazımızı kılardık. Çeşmelerde zemzem akardı. Gider sokak mahalle çeşmemizden sularımızı doldururduk.
Babaanne, sen küçükken en çok sana hangi nasihatleri ve duaları söylerlerdi?
Biz küçükken yaşlılara yardım ederdik. Yaş, çamaşırlarını yurduk. Sularını doldururduk. Evlerimizde sular yoğdu. Mahalle çeşmemiz vardı. Anneannemizin, baba, anneannemizin gözleri görmezdi. O ona bakardık. Dayımgilde duruyordu ama biz ihtiyaçlarını biz gideriydik. Babaannemin geç yaşta hakim oğlu ölmüş. Ona, o çok konuşmazdı. Üzüntüsüyle kendi de öldü gitti. Ondan mahallenin her büyükleri bize dua ederdi. Emeğiniz yağlı olsun, büyük adam olun, tüyünüz yere gelmesin diye nasihat verirlerdi. Gelin olduğum yerde de anneanne varıydı. O, ona abdest aldırdıydım. Namazını o da ele bakımıydı. Ona, o da derdi ki oğlunla orada ol, kızınla komşu ol, büyük besleyen nur içinde yatsın derdi. Biz babamıza, annemize çok yardım ederdik. Her şeyi evimizdeydi. Babamın işlerini göre yemeğini hazırladık mı o Hızır Aleyhisselam da size yetişsin derdi.
Sizin zamanınızdaki Ramazan ve Kurban Bayramı ile günümüzdeki Ramazan ve Kurban Bayramı arasında bir fark var mı ve nasıl farklar var?
Çok fark var. Bizim zamanımızda Ramazan bayramları çok neşeli olurdu. Arefe günü akşam çocuklara güzel giysiler alınırdı, yeni elbiseler alınırdı. Oo, biz onları yanımıza koyduk, elbiselerimizden yatardık sabah bayramda giyeceğiz diye. Bayram oldu mu da erkenden kalkardık. Ondan sonra komşuları tek tek ziyaret ederdik, büyükleri sayardık. Ama şimdi, şimdi öyle bir şey yok. Kimse büyüklerine gitmiyor, komşularına gitmiyor. Anca kendi evinde annesinden, babasından, kardeşinden bayramlaşıyor, tamam.
Mesela diyelim ki yine böyle bir soğuk bir kış günü diyelim. Eve böyle e, soğuk hava giriyor. Sizin böyle e, patik örecek ipiniz yok. Ne yapardınız?
Ne yapardık? Koyunculardan yün alırdık. Yurduk onu. Eğiriydik, boyardık. Ondan yapardık.
Yani koyundan yün alıp kesiyordunuz. Ondan sonra onu boyayıp dikiyordunuz.
He, he, eğiriyorduk. Eğiriyorduk. Ondan keyri boyayıyorduk.
Ondan sonra da
Ondan kilimlerde okuyorduk. Kilimde dokuyorduk ondan.
Anneanne, aklıma bir soru geldi.
E kuzum.
Sorabilir miyim?
Sor kuzum.
Ee, bu arada sizin eski düğünleriniz nasıl olurdu? Yani nasıl geçerdi?
Geleceğimizi isterdik. O günün adına ne istenirse o günün adı işte mutluluk isterdik. Allah geçimimizi ver derdik. Ondan sonra sonra tekrar o bütün arkadaşlar kız evine gelirdi. Kız evinde böyle sofralar, şimdi masa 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 oldu şimdi. Böyle büyük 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 sofralar konurdu. Sofralarda yemek yenirdi. Peki sofrada yemekte ne yenir diye bir sor bakalım bir.
Ne yenir?
Ne yenirdi? Bir, yemeklerin şahı bamya çorbamız.
Ablanın olmazsa olmazı.
İki, etli pirinç pilavımız. Ondan sonra e, börek. Böreğin ortasında tayin, o gelirdi. Tayinden sonra yaprak sarması. Yaprak sarmasından sonra biber. E, şeylerin yanına, pilavların yanına hoşafımız da eksik olmazdı. Onu da korlardı. Sonra aminlik, sütlaç. Hani mesela kışın olursa sütlaç, yazın olursa kavun, karpuz, üzüm öyle şeyler korlardı. Amin derdik, duamızı ederdik. Yani bilen birisi varsa sofrada bir amin derdik.
Ailenizden öğrendiğiniz ve devam ettirdiğiniz bir gelenek var mı?
Erken kalkan yol alır.
Ha, erken kalkın nasibi çok olur derdi.
Nasibi çok olur değil mi?
Güneşin üstüne de doğdurmayın kuzum derdi. Uykuyu almadık ki nasıl doğmasın güneş üstüne derdim ben de. Annem sabahtan camları kapıları her yeri açardı. Havalansın. Nasip girsin eve nasip derdi. Allah Allah. Ben de nasip her yerden girmem derdim. Yok derdi.
Ne gibi oyunlar oynardınız?
Dokuz taş dizerdik üst üste.
Söbeli oynadık söbeli.
Şey top mesela vururduk. O yıkıldı mı kaçardık. Tekrar o biz kovalarsa birimiz vardı onu dikerdik kazanırdık. Kazandık diye her çırpardık. Bunlar.
Oğlanlarla ben oynadık.
Evet, oğlan çocuklarıyla da oynardık biz de. Şimdi hiç.
Hiç dedikodu etmezlerdi yani. Şimdi ooo.
Oo, şimdi nerede?
Felenin kızı felenden konuşuyor, felenin oğlu felenden konuşuyor.
Şimdi evet, şimdi öyle aşkım.
İnşallah sen düğün de benim düğün gibi olsun değil mi inşallah? Allah'ım şöyle sağlıklı, hazır, güzel ömürler versin bana da o günleri göstersin Rabbim. Şöyle bir de şurama kocaman altın dövme takayım ben sana. <laughs> Olur mu?
Olur.
Öyle dedim oğlum.